Taneyle mi?
Bir tane...
Ye onu.
Hmm, olmuyor. Aa!
Ya üç yaşında çocuk gibisin. Ye şunu.
Mert.
Aa, olmuyor.
Bak e, sinirlenmeye başlıyorum ama.
Vallahi midem çok kötü ama.
Zorbalayacağım artık seni.
Gerçekten midem kötü.
Tutuyorum kendimi tut ama tutmayacağım birazdan.
Acı.
<laughs> Nasıl olur mesela?
Al bunları da sen yiyeceksin ha.
<laughs> Hayır. Hayır.
Kustum ya. Duymadın mı sesi? Duymadınız mı? Bir sesi geldi, duymadınız mı? Vallahi geğirdim, ağzıma geldi. Yemin ederim ağzıma geldi.
Pisleşme.
Kusarım.
Bir kere daha kusarım dersen bu videoya beni sinir etmeye gelmiş galiba bu arkadaş.
Parayı verdim ya.
Mert.
Sen ne, bana nasıl laf edebiliyorsun?
Kaç saattir yemeye çalışıyorum. En azından sen gibi yapmıyorum.
Haklı. Ya, ya ne kadar salaksın ya.
Ya ne var?
Yapma!
Vallahi kusarım.
Yapma!
İkinizin ortasında kusarım.
Bak şimdi bunun şakasını yapa yapa kusacaksın üstüme.
Yapma.
Şaka yapmıyorum.
Sonra da döveceğim ben bak.
Bur Bak, görebiliyorsun abi.
Yapma git. Git yapma. Otur şuraya. Ya benimki niye kapanmıyor? Ben ortayım.
Aa, dondurma.
Ben galiba kusuyorum şu an.
Tamam okeyim ben buna.
Mert onu yersin sen.
<laughs> Bana bak.
Ben gerçekten kusacağım galiba. Al, dökülüyor.
Dondum.
Mert kaşıksız üstten götür ya.
Kusacağım. <laughs>
Sen böyle bir insan değilsin.
Evet.
Sen yakışıklısın mesela. Boyun posun var, zeki gibi <laughs> duruyorsun.
Mert bak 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 hayır.
Dur baş.
Şey, ortaya geçer misin lütfen?
Oo.
Dünya varmış ya yemin ederim.
Ne haber, nasılsın?
İyiyim dostum, senden ne haber?
Bu yüzden Feride konuşmuyormuş meğersem.
Aa, ne yapıyorsun?
Kendini izole etmiş burada yani.
Ye lan bir dakikada beş bin T L olacağım.
Atmazsan.
Tam söz veriyorum.
Bir dakikada bunu yersen beş bin lira.
Aynen.
Ben bunu yiyemem.
Yersin.
Oo. Uygula, uygula. Oo. Burnum aktı ya kanka. Ya bitmedi güzel. Bunu <laughs>
Yapamadığı için.
Bunu nereye aldın ağzıma ama?
Yok bitti. Bitti bitti.
Bitti Mert.
<laughs>
Mert!
Üç atacaksın.
Hayır araya biri girince de bir şey değişmiyor. Yine aynı.
Üstüme döktü dondurmayı ya.
Bitti bitti bitti.
Yok, ben daha yiyemedim. Soğuktan dolayı genleştim.
Kollarına falan geldi.
İyiyim iyiyim.
İyisin iyisin.
Yakışıklı, uzun ve zeki gözüküyor. <laughs>
Allah.
Ne var ki masada?
Aa bu bana geldi.
Geldi mi?
Bu bana uçtu resmen.
O senin bahtın. Tut o zaman Mert. <laughs>
Bu benim hiç bahtım değil ama.
Geliyor.
Eğer böyle bir baht varsa
Geliyor.
Orka!
ben...
Bahtıma sıçayım o zaman.
Ne geldi?
Bu ne bakıyor lan bana öyle?
Jelibon!
Açar mısın ne kadar bir göreyim? Onu sever misin?
<gasps> Bana yüzük gelmiş.
Ben bin lira veriyorum.
Çok iyi.
Mert bunu bitirirsin.
<laughs> Cevabını almışsındır diye düşünüyorum. Ben bunu nasıl çiğneyeceğim ki?
Ben konuşmamayı tercih ediyorum.
Nasıl? Bana böyle bir şey lütfeder misin?
En son hayatımdan on beş dakika çıktığımda hiçbir şey yapamamıştım. Haberin olsun.
<laughs> Ama öyle güzel bir on beş dakikaydı ki.
Arkadaşlar biz evde yatak kuruyorduk, tamam mı? Abim yatak sipariş vermiş.
Ama başımız, affedersiniz.
Ve ben bir şeyler kurmada çok ustayımdır.
Sürekli bu frekansta bir şey anlatıyor.
Ya bir sus. Bak o gün de böyleydin.
Tam detaylı anlatmıyorsun ama.
Bir sus anlatayım.
Sonra kalp geliyor.
Ben çok iyi olduğum için abimlere yardım etmeye yukarıya çıktım. Sonra Mert bana dedi ki bir susar mısın? Senin yüzünden başım şişti sesinden dedi. Ben de küstüm.
on dakika mola istedim sadece.
on beş dakika susar mısın dedi. Sustum ben de.
Direkt on beş dakika istedim.
Evet, ben de on beş dakika verdim.
Sonra yedinci dakikada benim başımda bir ağrı vardı, tamam mı?
<laughs> Bak sus.
Bir baktım o yedinci dakikada gitti.
Susar mısın?
Dedim ki Allah senden razı olsun ya dedim.
Ben ona on beş dakika verdim. O benim dört saatim çaldı.
Salak salak hareket.
Ma.
Mert yapma. Bak boğulacaksın, çıkar.
<laughs> Siz görmüyorsunuz ama biz görüyoruz.
Biz her şeyi görüyoruz.
Nerelisiniz? Rıdvan abi mi bu?
Çek hayatım.
Oğlum çeksenize, sonuncusu bana kalsın.
Çek.
Otur o zaman şuraya. Ah!
Küçük, büyük, orta.
Ne kadar mutlu oldu bak. Aa!
Ya!
Ne geliyor?
Aptallar bomba var sandım.
Dur! Bir şey yapma, dur.
Aa!
Dur. Ya dur.
Evet, slow.
Ne bomba bir şey. Allah kabul etsin ama.
<laughs> Hadi slow.
Dileğim ortak oldu ama ya. Kanala abone olmayı, like atmayı, bildirim açmayı yani unutmayın.
Ding dong.
Sizleri seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Bye bye.